Bir basketbolcunun serbest atışlarda başarılı olma durumları 3 tane tabloda verilmiştir. Buna göre iki serbest atış yapan basketbolcunun ikinci atışında başarılı olma olasılığı kaçtır diye soruluyor. İki atış yapan basketbolcunun birinci atışı başarılı olabilir, ikinci atışı başarılı olması gerekiyor soruda. Veya birinci atışta başarısız olmuştur ve ikinci atışta başarılı olmuştur. Yani iki serbest atışta ikincisinin başarılı olma durumu ihtimalleri bu şekilde dikkate alınmalıdır. İlk atışta başarılı olma olasılığı %70'tir. Bunu yazıyoruz. İlk atışta başarılı olduğunda ikinci atışta başarılı olma olasılığı yükseliyor gördüğünüz gibi. Yani %80'e çıkıyor. İkinci seçenek olarak birinci atışta başarılı olma olasılığı %70 ise başarılı olmama olasılığı ise %30 olacaktır. Ve ikinci atışta başarılı olma olasılığı birincide başarısız olduğu durumda ikincide başarılı olma olasılığı %30'a düşüyor. %30'a düşüyor. Bu sonuç 6500 bölü yüzlerin çarpımı 10.000'dir. Bu çarpımın sonucu 65 bölü 100 olarak bulunur. Yani %65'tir. Doğru cevap C'dir.